Herkese merhaba. Budapeşte vlogumuza hoş geldiniz. Biz şu anda Budapeşte'deyiz. Saatler on beşi gösteriyor. yirmi iki Aralık Pazartesi. Güne biraz geç başladık. Biraz da can sıkıcı başladık ama şimdi modumuzu yükseltmek için dışarı çıktık. Burada Booking'ten bir tane yer ayarlamıştım. Puanı da epeyce yüksek ve merkezi bir konumda. Ee, ben de burayı tuttum. Çok detaylı incelemedim. Çünkü zaten hep oradan ayarlıyorum bütün kalacağımız yerleri. Ee, daha sonra gelmeden önce e, otele mesaj attım. Dedim ki, otele mesaj attım ve dedim ki e, daha erken check-in yapma şansımız var mı? iki normalde. on iki gibi geleceğiz ama böyle bir imkanımız yoksa da valizlerimizi bırakabilir miyiz? Sonra bana şöyle bir dönüş geldi. Otelde, yani burası bir otel değil. Dolayısıyla resepsiyonda kimse yok. Online olarak gerçekleştiriyoruz. Ee, o da temiz olursa size bunun bilgisini verebilirim ama şu an belli değil. İşte bize kimlik, pasaport vesaire görüntülerini istiyor benden. Bu mesaj bana Booking'den geldiği anda Booking'den uyarı da geldi. Otelle e, kimliğinizi ve pasaportunuzu paylaşmayın diye. Ben de paylaşmak istemedim, bir güvenemedim açıkçası. Daha sonra e, dedim ki neyse iki de alıyorsa iki de alsın. Dolandık valizlerle, kollar koptu tabii ki. Sonra e, buraya geldiğimizde iletişim kurduk. Yine resepsiyonda hiç kimse yok, kapı duvar. İşte çeşitli sistem varmış falan. Biz mecburen kimliğimizi falan attık. Daha sonra dedi ki aa, Türkiye için bu, burası geçerli mi bilmiyorum. Avrupa vatandaşı değilsiniz, Avrupa ülkesi değil falan. Dedim ki nasıl yani, hani biz ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Kaç tane yerde kaldık. İşte devletin sistemi benimle alakası yok. Vizeniz var mı yok mu benim umurumda değil gibi şeyler söyledi. Sonra ben de ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Çok üzgünüm. Bizim için çok kötü bir deneyim oldu falan deyince kadın bir gerildi. Kapıya kadar geldi. Madem gelebiliyordun niye en başta gelmedin derler yani. Neyse geldi, iyi misiniz, her şey yolunda mı falan. Düşük puan vereceğimden endişelendi herhalde. Vereceğim de bu arada. İşte isterseniz para iadesi yapabilirim, sizi memnun etmek için ne yapabilirim falan. Dedim ki vaktim yok, teşekkür ederim. Yani böylelikle söylene söylene eşyalarımızı bıraktık ve çıktık. Pertimiz de çıktı ama. Bu konu hakkında sen neler söylemek istersin? Ee, kırk kilo valizle dolaştı da epeyce. Pertimiz çıktı yani, özellikle Sezer'in perti çıktı bence.
Ben bu konuyla alakalı çok şey söylemek isterim de boş ver, gerek yok.
Bir de Türkler de yorum yapmış. Ben anlamadım. Nasıl böyle güzel yorumlar yaptınız? Asansör yok. Merdivenleri kendin çıkıyorsun. Check-in'e yardım edecek birisi yok. Valizini bırakabileceğin birisi yok. Yani güne gerçekten hani geç başlıyorsan, buraya geç geliyorsan okey ama erken gelen birisi için hiç konforlu değil bu. Bilmiyorum, hiç hoşuma gitmedi yani. Kötü yorum yapacağım. Çok üzgünüm. Bu deneyimi paylaşmak zorundayım.
Aksilikler de olsa şu an Budapeşte'deyiz.
Budapeşte'yi sizi
Bir aksilik daha var bu arada, eklemek istiyorum. Ee, koyu kahverengi UGG istiyordum. Her yerde aradım. Türkiye'de hiçbir yerde yoktu. Ee, şeyde de Viyana'da da Outlet'te de yoktu. Fiyat bir tık daha uygun diye tabağı aldım. Ve buraya geldim. Burada var. Karşıma sokağa çıkar çıkmaz iki tane UGG dükkanı çıktı yani. Bana bunu yapmayın yeter ya.
Allah başka dert vermesin. Şimdi bugün biz sadece bugün Budapeşte'deyiz. O yüzden kısa ve öz bir vlog çekmeye çalışacağız size. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz, abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Şimdi şöyle bir bakalım. Bunlar ne? Birbirine mi bakıyorlar? Kavga mı ediyorlar bunlar? Ne bu?
Hayır, kafasını
Azrail mi bu?
gibi.
Evet, şöyle bir sokaklarına bakalım arkadaşlar. Evet, burası Budapeşte. Yürüyelim bakalım.
Şu anda Aziz Stefan Kilisesi'ne gidiyoruz. Bu arada her yerde Aziz Stefan Kilisesi var.
Harbiden bu adam her yerde var bu. Azu her yerde ha.
Çok önemli bir şahıs olmalı diye düşünüyorum.
Maşallah. Azu her yerde.
<laughs> Öyle. Oraya giderken de bir sokaklara göz atıyoruz. Çünkü yemek de yemedik henüz.
Evet, aynen öyle.
Bir şeyler yiyebilir miyiz falan diye.
Tarihi eski bir yapısı var buranın.
Ve çok fazla, çok fazla e, Çin restoranı var.
Size şu ana kadar ondan bahsedebilirim. Evet.
Bayağı var. Herhalde bu bölgede mi Çinler kalıyor bilmiyorum. Bu sefer de öyle bir bölgeye denk geldik herhalde diye düşünüyorum.
Şöyle sokakları var.
Binalar çok tarihi. Bizim kaldığımız yer de tarihi.
Evet.
İşte hepsi aynı.
Eski ve tarihi bir bina.
Ne düşünüyorsun? Bana biraz karanlık ve kasvetli geldi.
Evet. Biraz karanlık ve kasvetli bir e, ülke, şehir.
Ruh halimden olabilir mi?
Evet, biz bugün ne yapacağız? Bir Christmas market yaparız. Noel pazarlarını gezeriz.
Hı hı.
Parlamento binasına bakarız. Parlamento binası da buranın olmazsa olmazı. Sonrasında spontan herhalde ya da bilmiyorum.
Şu an e, aslında Aziz Stefan Bazilikası'na gidiyoruz ve Christmas Market'te onun önündeymiş. En güzeli diye not almışım. Bunun dışında Tuna kıyısı, Parlamento binası, Zincir Köprü, sonra da Buda'nın diğer tarafı. Yani Peşte'ye geçiyor olacağız. Öyle bir sıralama var. Yani aslında var bir şeyler ama çok böyle sıkıştırmamaya çalıştım zamanımız az diye. Koştur koştur olmasın. Böyle sokaklarda gezelim, tozalım istedim. Ee, bu arada Cafe New York'a çok gitmek istiyorum. Ee, ama aşırı derecede sıra oluyormuş. Rezervasyon için baktım. En erken dokuz Ocak diyor.
Eşim diye demiyorum. Rehber, rehber. Tam bir rehber. Ben tamamen uyuyorum ona.
Niyet ediyorum, uyuyorum eşime.
Yani bu kadar uyuması güzel ama bir yandan da kötü çünkü bazen konumları falan karıştırıyorum bir şeyle.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya arkadaşlar? Kavga dövüş bu ne ya? Nereye, nereye geldik ya?
Ne oldu lan?
Kavga mı var orada ya?
Yok.
Vallahi bir şeyler oluyor ha.
Varsa modum yerine gelebilir.
Kavga mavga bir şey var. Nereye geldik? Ailenin en sevdiği bölüm magnetçi.
Mecbur. Fiyatlarına bakalım hemen. Bunun para birim farklı olduğu için anlamıyorum. bin iki yüz. Uf, yüz elli beş lira. Normal. Yani
Euro'ya çevir. Mesela hep Euro ile aldığın için.
yüz elli beş euro, yüz elli beş T L, <laughs> üç euro falan ucuz yani.
yüz elli beş euro mu?
İki tane magnet arasında kararsız kaldım. Bu mu?
Bakayım. Başka?
Bir de bu.
Bu daha iyi.
Bu mu?
Evet.
Küçük ama.
Daha belirgin, daha net.
Okey.
Az önce bir tane magnet aldı. Kasaya gitti, kendi ödeyecekti ki bir baktım kimliğini uzatmış.
Aa.
Kimliğiyle ödeme yapıyor.
<laughs> Beynim bile ödeme yapmama izin vermiyor.
Aa, Christmas Market'te tam burasıymış arkadaşlar.
Aa.
Şimdi çekeceğim size burayı.
Artık aa kilise çok iyiymiş ama.
Ha, Bazilika da burası herhalde. Evet arkadaşlar, kilisenin önündeki Noel pazarını gezmeye geldik şimdi. Kalabalık. Ama tabii ki <clears throat> Viyana'dan sonra buraya gelince bu kalabalık çok gelmedi gözüme açıkçası. Şöyle
Trdelník burada da var ve e, internette gördüğüme göre aslında bu Çekya'nın değil, buranın bir tatlısıymış. Zaten ikisi çok yakın oldukları için mutfaklar birbirine karışıyor ama esas buranınmış yani. Buradan mı? Genellikle hediyelikler var. Tatlı olarak trdelník gördüm. Kar küresi almam lazım. Her yerden alıyorum. Ve burada hediyelik bir dükkan henüz göremedim. Ama bu markette bulabileceğimi de zannetmiyorum. Ah, çok iyi bir langosçu gördüm sol çapraz. Güzel gözüküyor yani. Bence bakalım ve deneyelim.
Hello. I want a one langoş uh, with cheese. That's it. Başka bir isteğin var mı? Only cheese. Pizza gibi koyuyor vallahi. Teşekkürler. Thank you. How much money? Okay.
Aynen, bildiğin kaşar
Ne kadar ödedik buna? iki bin beş yüz huf. iki bin beş yüz huf ne oluyor?
Çevirmek biraz zor. Şuraya gidelim önce bir, sonra bakalım.
Kim bilir ne oluyor?
Ben plastik çatal bıçakla nasıl yiyebilirim ki? Mümkün değil. Gayet güzel, bildiğiniz pişi. Sıcak, çıtır çıtır. Karın doyurur yani bu arada ve bir tanesi epeyce büyük olduğu için iki kişi rahatlıkla yer.
Gerçekten bildiğim pişi.
iki bin beş yüz huf ne kadar bilmiyoruz ama bunları video editlerken böyle kenara köşeye e, T L'sini, Eurosunu yazarız. Ona göre değerlendirirsiniz gibi görünüyor.
Bu da bildiğin kaşar herhalde.
O zaman yiyelim, sonra devam edelim. Pişimizi yedik, karnımızı doyurduk.
Güzeldi bu arada, ben beğendim.
Ben de beğendim ama fazlasıyla büyüktü.
Evet. Bitiremedik.
Ya bir kişi bitiremez, biz iki kişi bile bitiremedik ama siz bize bakmayın, siz bitirirsiniz. Biz biraz prensesiz.
Ama yemek yedik onun öncesinde. Bunu da hesaba kat.
Biz biraz bu konularda prenses davranıyoruz. Bir de belki başka şeyler deneriz diye de çok tıkamak istemiyoruz kendimizi.
Bak burada da şey varmış. Peynirci. Buranın peyniri herhalde.
Muhtemelen farklı farklı. Aa şu da bak, ekmek değil peynir yazmış. En baştaki. Kruvasan gibi duruyor.
Ekmek değil peynir. Burada sıcak şaraplar var. Şöyle. Şöyle sıcak şarap. Sıcak çikolata alabiliyorsunuz burada. Bunlar da yine Noel pazarında bulabileceğiniz klasik şeyler. Şu yağa bakar mısınız arkadaşlar?
Bu mücver, patates mücveri.
Nasıl bir yağda pişiyor şunlar, bir bakın istedim. Şöyle bir yağın içinde pişiyor. Mücver gibi bir şey. Bu ne? Kavurma mı? Ne bu?
Aynen.
Değişik bir mutfak açıkçası. Kimisine çok cezbedici geliyor. Kimisi için hiç çekici gelmiyor. Şu gulaş arkadaşlar. Şu ekmeğin içine koyuyorlar. Gulaş bu. Şöyle. Buranın ünlü yiyeceği.
Bu sıra şaka mı? İnanılmaz bir sıra var. En kalabalık reyon burası bence. Trdelnik sırası. Bilmiyorum bu kadar değer mi bu kadar abartmaya. Boş olsaydı deneyebilirdim. Denemiştik zaten de şu an tatlı niyetini alabilirdik. Ama şu an bu sıraya girmek istemiyorum.
Aylin şimdi bize sıcak çikolata alacak. Evet, bekliyoruz hayatım. Beğenmedin mi?
bin üç yüz ve iki bin diyor ama bir tanesi iki D L, bir tanesi iki yüz milim, üç yüz milim falan mı acaba? Bilemedim. Yani.
Ismarlayacak ya. Ismarlayacak ya, hemen hesap kitaba geçti.
Hi. Eh, I want two hot chocolate. Small. İkisine iki bin altı yüz huf verdim. Siz hesaplayın, ben hesaplayamıyorum.
Güzel. Ama Viyana'daki o Lindt'te içtiğimiz bayağı iyi.
Olaydı. Adının hakkını veriyor.
Hemen şöyle pazarın çıkışında, yani Noel pazarının çıkışında güzel bir sokak var. Kadıköy sokaklarını andırıyor arkadaşlar.
Kesinlikle kendimi Kadıköy'deki bu Leman kültürün olduğu sokakta gibi hissettim. Yani tatlı güzel bir sokak. Marketten çıktık. Önünden geçtiğimiz bütün Trdelnik, eee, reyonlarının diyeyim. Önünde kuyruklar var. Aynı şekilde langoşçuların da. Langoşu denedik. Bildiğiniz pişi. E, Trdelnik'i de zaten denemiştik. Tarçınlı hamur. Hiçbir numarası yok. Neden bu kadar abartılıyor bu kuyruklar? Neden? Yani insan görünce diyor ki aa benim de bunu denemem lazım. Bu kadar insan boşuna bekliyor olamaz. Yani bizde sıradan olan her şey burada inanılmaz derecede abartılıyor. Ve hiç abartabileceğim bir şey yemedim. Sadece Viyana'daki şinitsel güzeldi diyebilirim. Bu kadar. İlginç.
Viyana mı Budapeşte mi? Hadi bakalım.
Viyana mı Budapeşte mi diye bir soru geldi Sezer'den. Buna hiç düşünmeden <laughs> cevap veriyorum. Viyana. Ama burası da güzel bu arada. Sadece biz güne biraz hava kararınca başlayabildiğimiz için ve çok fazla vaktimiz olmadığı için çok detaylı gezemeyeceğiz ama en azından böyle iki saatlik, üç saatlik gözlemime göre Viyana. Çünkü ben Viyana'ya bayıldım. Hani beğenmedim, bayıldım. Çok güzel, çok tatlı bir yer ve ulaşım da aşırı kolay. Her yere metro var. Ama burası şu an izlediğiniz video Budapeşte videosu, o yüzden daha fazla <laughs> devam etmeyeceğim buraya. Bakalım, burayı da beğenmek için Zincir Köprü'ye gidiyoruz. Çünkü en popüler ve en önemli noktalarından birisi. Arkamızda solda kalıyor. Şu anda ışıklarını görüyorum. Şu anda Zincir Köprü'nün olduğu yere geldik. Burası Budapeşte'nin en önemli simgelerinden bir tanesi. Burası olmadan önce e, insanlar karşı tarafa sandallarla falan geçiyorlarmış. Bu köprü Buda'yı ve Peşte'yi birbirine bağladığı için oldukça önemli ve zincir parçalarıyla bağlı olduğu için ismi Zincir Köprü. E, aynı zamanda da bunu yapan heykeltıraş bu köprünün başına iki tane büyük aslan heykeli koymuş. Bu aslan heykelleri de oldukça popüler. E, insanlar bu aslanların neden ağzı yok dedikleri için bunu yapan mimarın e, Tuna Nehri'ne atlayarak intihar ettiği de söyleniyor. Söylentiler arasında, bilmiyorum. E, şimdi birazdan buradan tura katılıyoruz. Tekneye bineceğiz ve Tuna Nehri'ni boylu boyunca bir saat boyunca gezeceğiz. Daha detaylı tüm açılardan paylaşıyor olacağız. Herkese günaydın Budapeşte'nin ikinci gününden. Şu anda Buda tarafına geçtik ve parlamento binasını karşımıza aldık. Burası en popüler fotoğraf noktalarından birisi. Tam olarak bu duvarda parlamento binasını ortalayarak fotoğraf çekilebilirsiniz arkadaşlar.
Peki biz buraya nasıl geldik? Mesela Peşte tarafında kalıyorduk biz.
Ee, sıklıkla zaten Google Maps'i kullanıyoruz. Oradan baktım en uygun otobüse bindik. Hemen otelimizin kaldığımız yerin orada. Ee, bu tarafa geçtik. Biraz da yürüdük ama e, yürürken fark ettim ki tam buranın dibinde bir metro daha var. Yani aslında ulaşım çok çeşitli. Doğru yerden bakarsanız e, kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada da her yere ulaşım kolaylıkla metro, işte tramvay, otobüste sağlanabiliyor.
O zaman biraz fotoğraf çekilip gidelim.
Kaleye de gitmek istiyoruz. O yüzden hemen e, açılarımızı tamamlayıp kaleye gitmemiz lazım. Evet, şimdi Buda Kalesi'ne çıkıyoruz. Aslında o çok popüler olan fenikülere binmek istedik. Baktım altı bin beş yüz huf. Yanlış çevirmediysem bir kişi on altı euro falan. Dedim ki yok daha neler. Konumdan baktım on dakikaydı.
Şu an doğru gittiğimizden ben emin değilim.
Dedim ki on dakika içinde bence bu kadar para verilmez yani. Yürüyoruz, <laughs> nefes nefeseyim ama.
Şu an doğru gittiğimizden ben emin değilim, sana söyleyeyim.
Ben eminim canım yani konuma bakmadan emin değilim diyor ama bakmıyor da. O zaman bana güvenmekten başka hiçbir şansın yok. Sol.
Sol mu aşağı iniyoruz yani, harika. Hadi bakalım.
Çok soğuk bu arada, o kadar soğuk ki.
Ee, caddeye indik.
Bir dur be güzelim.
Kaleye çıkacağımıza iniyoruz. Benim bildiğim...
Yanlış yerde.
Evet, yanlış yerdeymişiz. Evet arkadaşlar, zorlu merdiven yolundan sonra Buda Kalesi'ne çıkmış bulunmaktayız. Şöyle birazcık etrafı çekeceğim size. Şu an sabah sekiz civarı, o yüzden çok kalabalık yok. Rahat yani bu saatler, bilginiz olsun. Biz buraya merdivenlerle yürüyerek çıkmayı tercih ettik. Siz isterseniz fünikülere binebilirsiniz. Ama yaklaşık bir kişi on altı euroya falan denk geliyor, bilginiz olsun. Ama yürüyerek de çok rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Merdivenler çok fazla evet, ama bir iki mola verip dinlenmeyle gayet rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Boşu boşuna on altı euro vermeyin derim ben. Şu an karşımda çok güzel bir manzara var. Evet, kale manzarası da bu şekilde. Şöyle parlamento binası var. Burası kalenin iç tarafı herhalde. Tam bilmiyorum ben de. İç kısmındayız. Merdivenlerden çıkıp içeriye doğru geçtik. Hatta bir iç kısmı daha var. Şu an Aylin oraya doğru gidiyor. Ben de onu takip ediyorum. Evet Aylin Hanım, ne yapıyorsunuz burada?
Çok iyiymiş ya, böyle giriyorsunuz, görünürde küçük bir kale varmış gibi etrafını dönünce avlularına falan girebiliyorsunuz. Bayağı etkilendim. Şurada gördüğünüz gibi zincir köprüde olan aslanlar burada da var. Aslan burası için önemli bir sembol.
Ama mimarisi çok güzel. Kesinlikle zaten gelinmesi gereken en önemli noktalardan birisi kale.
Şu an kalenin içinde miyiz peki?
Şu an kalenin avlularındayız. İçeriye sanırım biletle giriliyor, bilmiyorum. Bir de çok erken geldik.
Tabii ki canım, içinde değiliz de yani.
Açılmamış bile olabilir.
Civarındayız demek istedim. Evet. Böyle bir avlusu var dediğin gibi. Ben az önce tarif etmek istedim ama edemedim. Bravo.
Şu balkonları falan, her yerde bir figür var. Sabah altıda kalktık ama değdi. Burayı görmeden gitseydim üzülürdüm.
Aynı zamanda kalenin bahçesinde de Noel pazarı var arkadaşlar. Az önce yanlış görmediysem evet. Buraya da Noel pazarı kurulmuş. Tabii ki Noel pazarları belirli bir saatten sonra açılıyor. Ama burası erken başlamış. Şöyle birkaç stand görebiliyorum şu an buradan. Muhtemelen bu kadardır. Fazla bir şey olduğunu zannetmiyorum. Şöyle göstereyim size de. Neler var bakalım. Evet şöyle. Sabah sabah da bunlar ne kadar yenir tartışılır tabii. Sabah şu an sekiz. Burada yine sıcak şaraplar vesaire var ama bu stand açılmamış. Daha doğrusu hazırlık yapıyorlar. Harika bir yürüyüş yolu var. Kaleye farklı bir yoldan çıktık. Şu an diğer bir ucundan iniyoruz. Füniküler kısmından iniyoruz muhtemelen. Diğer uç kısmından da çıkmıştık. Dik bir merdivenden direkt kaleye çıkmış olduk ama şu an daha böyle dolambaçlı bir yoldan, az önce gösterdiğim manzara yolundan aşağı doğru iniyoruz. Aylin Hanım da burada. Story çeke çeke geliyor. Evet şöyle. Hayda, burası kapalıymış. Olsun, füniküleri çekeriz. Buradan fünikülerin güzel bir videosunu, fotoğrafını alabilirsiniz buraya gelerek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi çekeceğim size. Buradan illaki bir e, iniş olmalı. Ben o inişi bulacağım arkadaşlar. Aylin yok dese de bulacağım ki var herhalde. Şurada gördüm. O zaman inelim. Şurayı da son bir kez çekip size ineceğim. Evet, buranın da şöyle bir manzarası var. Gayet hoş bence.
Evet, Aylin iniş yok demişti ama inişi bulduk. Bu kısımdan da iniş var yani, teyit ettik.
Güzel bir manzara.
Beğendin mi kaleyi?
Beğendim. Biraz gözüm korktu ilk merdivenleri görünce ama sadece oradaki merdivenler, başka bir şey yok.
Az önce bahsettim ben videoda ama tekrar senleyken bir daha üstünden geçelim. Biz çıkarken dik bir merdivenlerden çıktık ama kısa sürede çıktık.
Evet.
İnişte farklı bir yoldan çıkıyoruz. Daha dolambaçlı. Ee, mesafe olarak tam olarak bilmiyorum ama direkt çıktık yani. Daha hızlı çıktığımızı düşünüyorum diğer taraftan.
Daha hızlı çıktık ama oraya çıkana kadar böyle biraz on dakika falan etrafı dolaştık. Belki bu direkt daha merkezi bir yere indiriyor olabilir. Yani on dakikalık mesafe yürümek yerine kale etrafında dönüyorsunuz. Bu taraftan da çıkılabilir.
Kesinlikle bu arada ikisinin de birbirinden güzel farklı manzaraları var.
Bir tarafından girin, bir tarafından çıkın.
Kesinlikle şu yine indiğimiz yolun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Burada bir fotoğraf çektirilir, çekilir, atılır. Arkadaşlar bu vlogu size zaten eee, yirmi dört saat içinde bile çekmedik hemen hemen. Aynen biz dün güne iki üç gibi başladık. O yüzden yani burada bulunduğumuz kısa süre içerisinde size en iyi şekilde çekmeye çalıştık. Ufak ufak görülmesi gereken yerleri çekmeye çalıştık. Aslında çok vlog tadında da değil de gezerken birkaç bir şey çekelim diye.
Mini vlog diyebiliriz çünkü görülmesi gereken her yeri göremedik ama en azından en önemli noktalarına geldiğimizi düşünüyorum.
Yani evet, mini vlog gibi e, ufak ufak çekmeye çalıştık. Biz gezerken sizler de izleme fırsatı bulun diye böyle bir şey yapmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz ve
Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin.
kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Teşekkür ederiz.